Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat. Kürşat TV'ye yaklaşık olarak 6 aydır falan video atmıyorum. Okul, ders, dışarı falan çıkma, gezme. Bu arada spora başladım, spora gidiyorum. Hepsini sığdıramıyordum aynı zamana. Yani video çekmek, montajlamak kolay iş değil. Bunları yapmanın hepsi yani çok zaman alıyordu. Bunları yani bir programa oturtturdum. Bundan sonra çok güzel videolarla devam edeceğim. Çok güzel şeyler çekeceğim. Yeni videolarla devam edeceğim. Ekibe yeni kişiler de katıldı hatta. Bazılarını tanıyacak. Hiç uzatmadan Kürşat'a Sor 3'e girmek istiyorum şu anda. Daha sonra açıklama yaptığım bir video atacağım çünkü. Hemen başlayalım. Yaptığım bu iş tutarsa kaç yaşına kadar devam edersin demiş. Yaptığım bu iş tutarsa gittiği yere kadar devam ederim yani. 40 yaşına 50 yaşına gelsem bile hala izleniyorsam hala bu işi yaparım. Hatta inşallah televizyona kadar gider bu iş, umarım yani. Elektrik kesildiğinde evde tek olup yanında herhangi bir telefon veya tablet olmazsa ne yaparsın? Gece çok geç bir saatteyse dışarı falan çıkarım herhalde. Çünkü yani evde yapacak bir şey yok. Korkmam yani. Evde tek başıma korktuğumdan değil, dışarı çıkarım. Saçını hiç düzleştirmeyi denedin mi? Saçımı hiç düzleştirmeyi kendim denemedim evde falan. Enes diye bir arkadaşım var. Onlara gittiğim zaman Enes tutturdu hadi saçını düzleştirelim diye. O zaman bir saçımı düzleştirmiştik yani buralara kadar falan geliyordu. Bayağı uzundu saçım. Ama yani ben saçımın bu halini daha çok seviyorum. Yani. Saçlarının kısa hali varsa fotoğrafını göster demiş. Şuralarda bir yerlerde saçımın kısa hali, yani en kısa bulduğum fotoğraf var. Ona bakabilirsiniz, en kısa hali bu. Supernatural'da en sevdiğin karakter, bir de Lost'u izlemeyi dene. Supernatural'da en sevdiğim karakter bilmiyorum ya. Şeyi seviyorum ben. Adını unuttum şu anda da, hani şu şey olan, arabası olan, şu sert karakter olan var ya, adını unuttum. Aylardır izlemiyorum. Onu çok seviyorum. Lost'u izlemeyi denerim ama yani Lost'u sevdiğim bir dizi değil yani. Bana göre bir dizi değil. Çok eskiden annem izliyordu böyle, yanında oturup izliyordum annemle Lost'u. Benlik bir dizi değil yani. En sevdiğin sanatçı? En sevdiğim sanatçı daha önce de söylediğim gibi Eminem. Üstüne tanımam. Yani Eminem'i çok seviyorum. En sevdiğin içecek? En sevdiğim içecek sanırım portakal suyunu severim ama yani taze sıkılmış, kutuda değil. Portakal suyuna bayılırım. Sabahları genelde kaçta kalkarsın? Okul olduğu için en geç 8'de ayakta olmam lazım. Çünkü 8'i 20 geçe servisim geliyor. Okula yetişmem lazım. En geç 8'de kalkıyorum. Ama yani okul olmadığı zamanlar, böyle boş olduğum günlerde genelde 11 gibi kalkarım en geç. Belki önceki gün geç uyuduysam ertesi gün işim yoksa 2'ye 3'e kadar uyurum herhalde. Uyumayı severim çünkü. Herkese denemesi için neyi önerirsin demiş. Bence herkesin denemesi gereken şey insanların içinde çılgınlık falan yapmak. Çok zevkli arkadaşlar yani. En sevdiğim şey ya, insanların arasında özgüveninizi toplayıp çılgınlık yapacaksınız arkadaşlarınızla falan. Çok eğlenceli, hepinize öneririm yani. World of Warcraft mı oynuyorsun? Mousepad'e ve o Blood Elf fotoğrafını görünce aklıma geldi. Ben de bir sorayım dedim. Yok. Aklıma gelen ilk soru oldu. Bir de nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? World of Warcraft'ı bir ara oynuyordum. Arkadaşın dediği posterde, şu yukarıdaki posterden bahsediyor. Blood Elf'in fotoğrafı. World of Warcraft'ın tutkunu değildim ama oynuyordum bir ara. Güzel oyun. Yani ben seviyorum. Oyun güzel.
Kaybettiğin en yüksek para ne kadardı? 20 lira kaybetmiştim en fazla. Yani bilinçli olarak en iyi hatırladım. Ama onu da geri bulmuştum zaten. Ondan başka ablamın düğünü vardı. 7 yaşındaydım. Smoking giydirmişlerdi bana. Smoking'in küçücük cebi vardı. Öyle sağdan soldan para topluyordum. Aa damadın kayınçosu, aa gelinin kardeşi falan. Oradan para falan topluyordum. Çok güzel bir gündü. Bayağı para toplamıştım ama hepsini kaybetmiştim. Çok üzücü bir gün ya. Çok üzücüydü bu. Ha yine aklıma geldi işte. Yine aklıma geldi. Bir ünlünün kardeşi olmak isteseydim bu hangi ünlü olurdu? Sanırım Eminem'in veya Justin Bieber'ın kardeşi olmak isterdim çünkü ikisini de çok severim. Yani Justin Bieber'ı çok severim derken severim yani, tarzını severim, hayat şartlarını çok beğeniyorum. Ama yani böyle çok da delicesine sevdiğim bir şey değil yani. Belieber mı ne, onlardan ben değilim. Öyle düşünmeyin. Nefret ederim hatta bazı şeylerinden Justin'in. Evet arkadaşlar, Kürşat'a Sor 3'ün sonuna geldik. Uzun zamandır video atmadığım için böyle kısa bir video yapayım dedim. Eğlenceli bir video olmadı. Sadece çerez niyetine izleyin bu videoyu istedim. Çok ama çok eğlenceli vloglar, sohbetler, dare'lar olacak, kamera şakaları olacak. İzlemeye doyamayacağınız videolar olacak arkadaşlar. Takipte kalın. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir daha gitmek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kürşat'a Sor 4'ün soruları için bu videonun altına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Yani YouTube'dan yazarsanız daha iyi olur. Oradakilere öncelik gösteriyorum. Teşekkür ederim tekrardan. Görüşürüz.